Daha evvel burada da programlar yaptığımızda Atatürk mason mu değil mi şeklinde bir tartışma oldu. Ve e, bu konuda bana da ölüm tehditleri vesaire geldi. Efendim Atatürk'ün mason olduğunu söyledi, o zaman öldürelim şeklinde. Cebimde duruyor. Ben bir küçük belge gösterdikten sonra konumuza geçeceğim. Şu elimde tuttuğum, bilmem gözüküyor mu?
Evet.
Jürgen Holtor adlı masonun özel izinle, kendisine verilen özel izinle, tarihçi bu adam, masonluk tarihiyle ilgili Alman masonlarının özel locaları var. Bu localarda gerçek olarak masonluk kaydı olan kişiler var. Bu kitabın yüz otuz dokuzuncu sayfasında Mustafa Kemal Atatürk yazıyor. Şimdi beni öldürmeye kalkanlar önce bunları temizlesinler, bana gelmeden önce.